Abdestten sonra kılınan iki rekat namaz. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi'ye şöyle buyurdu. Ey Bilal, sen İslam'a girdikten sonra yaptığın sevaplardan en çok hangisinden ümit var oldun? Çünkü ben Miraç gecesi cennette senin ayakkabılarının tıkırtısını önümde duydum. Bilal radıyallahu anh şöyle cevap verdi. Gece olsun, gündüz olsun. Ne zaman abdest alsam, o abdestle kılabildiğim kadar namaz kılarım. En çok sevap umduğum amel işte budur. Buhari Teheccüd 17, Müslim Fezailü's Sahabe 108. Kıymetli kardeşlerim, abdest aldıktan sonra kılınan iki rekat namaz, cennette ayakkabı sesinin bile yankı bulduğu bir ibadettir. Biz de fırsat buldukça her abdestin ardından Rabbimize yönelmeyi unutmayalım. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Allah hepinizden razı olsun.